merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar bu videomuzda e, şu Japoneslerin yumurtalarını kontrol edeceğim. Yaklaşık 7-8 tane yuvada yumurta var. Ama dişimizin ilk kulçası değil bu arada onu söyleyeyim. Dişten yavru aldım. 3 ağız aldım yanlış hatırlamıyorsam. 2 veya 3. 2 garanti 3 almışım da diye düşünüyorum. E, aldığım yavrular da zaten bakın burada sarı sarı parlayanlar hep ee, yukarıda kuluçka yatan Japonez dişimin yavruları. Erkeğin ilk kuluçkası erkeğimiz 6-6.5 maksimum aylık civarı. Ee, ilk i̇lk kuluçkası olduğu için çiftleşmeyi tam anlamıyla büyük ihtimalle gerçekleştiremedi. İlk yumurtalar boş gözüküyor arkadaşlar. Ben bugün son yumurtaları yani son yaptığı yumurtaları kontrol edeceğim. Onlar artık yeni yeni yavaş yavaş e, belli olmaya başlıyor. E, onları sizlerle kontrol edeceğim. Bu arada e, kralın Biliyorsunuz yumurtaları vardı, yuva açılış videomuzda görmüştünüz arkadaşlar, 2 adet yumurtası vardı, e, dişi ondan sonra yumurta yapmaya devam etmedi, e, belki de yaptı kafesi tabanına attı, onu da şimdi ben sizlerle beraber kontrol edeceğim, bu ara kuşlarla çok uğraşamadım, hatta şöyle bir şey var, bu hafta neredeyse, e, neredeyse değil, bu hafta hiç kuşlara mama veremedim arkadaşlar, o kadar yani hani vakit ayıramadım kuşlara çünkü... Biliyorsunuz ürün satış yapıyorum. Hem kendi kendisinden var hem de ayrı bir platformdan ve daha farklı platformlardan satışa başladığım için başlayacağım için daha doğrusu bir tanesinden başladım. Diğer iki platformdan da satışa başlayacağım. Onlarla anlaşmalar şu anda e, sürüyor. 10 güne 15 güne kadar onlarla da anlaşmalar sonuçlanacak. 10-15 güne kadar da o e, büyük alışveriş mağazalarında da satışlarımız başlayacak. Bilginiz olsun. E, bu ara onlarla uğraşıyorum. İşte sözleşmeleri falan imzalıyoruz. Taraflarına gönderiyoruz. Onaylanıyor. İşte ürün yüklemesiydi, ayarlamasıydı, kargo anlaşmasıydı, banka anlaşmasıydı derken arkadaşlar hani bu hafta da hatta 10 gün boyunca da bu işlerle uğraştık. Kuşlarla o yüzden bu hafta hiç mama veremedim. Aslında vermem lazımdı. E, kafes temizliği normalde bugündü. Bugün de kafes temizleyemedim. Yarın da büyük ihtimalle temizleyemeyeceğim. E, yarın çünkü artık dinlenmek istiyorum arkadaşlar. Ciddi anlamda bir yorgunluk var üstünde hani elim kolum kalkmıyor neredeyse öyle söyleyeyim. Yarın dinlendikten sonra ertesi gün kafes temizliğini yapacağım ama onu söyleyeyim. bakacağımız iki yuva var şu an gözüme kestirdim ama diğer yuvalara da bakacağım. Şunlardan mesela yavru çıkmış mı çıkmamış mı bakmam lazım. Bu arada oda ısı, ısımızı ve nemimizi göstereyim. Nemimiz birazcık fazla. 22.4 nemli 73 zararlı mı zararlı değil bu arada onu söyleyeyim sadece bu sıcak havalarda arkadaşlar özellikle yazın düzenli olarak elektrolit vermem lazım hayvanlarda vücut sıvı dengesini korusun diye sıcak hayvanı çarpmasın diye yani hani bir hastalık bir sıkıntı veya ani e, vücut direncini kaybetmesi sonucu oluşan hastalıkların önüne geçmek için düzenli olarak B vitamini ve elektrolit zaten B vitamini diye geçiyor ikisi de aynı etkene sahip aynı ürün içerisine yerleştirmişler arkadaşlar. Bundan kullanacağız. E, şunların yuvalarına bakacağım. Bunlar biliyorsunuz yeni eşe attım. Dişi, dişi de %100 yumurta var. Aşağıdaki dişimiz yeni takım. %100 hamile bu da bu arada. Şöyle gösterelim. Dişimiz suya giriyor. Bu ara arkadaşlar Instagram'dan gelen ve YouTube'daki yorumlardan gelen. Hatta şuradan bir açalım. YouTube'daki yorumdan gelen yorumların çoğu kuşlar çok fazla tüy döküyor bu ara. Yani çok normal arkadaşlar. Yani mevsim geçişi. Hayvanlar artık yaza gidiyor. Özellikle bu kanat altındaki pamuk süsü hayvanlar dökerler. Vücut daha fazla sıcak kalmasın diye. O şekilde kendilerini rahatlatırlar. Şimdi şuradan bir sandalyemizi alalım. Hemen Lyswing ve e, DF Lutino. Bu arada mutasyon kuş sayısı fazla olduğu için mutasyon sayısı da fazla olduğu için bazen karıştırabiliyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kontrol edeceğimiz aparat burada. Hem şöyle göstereyim lazeri var arkadaşlar şöyle gözüküyor hem de ışığımız var şimdi dilerseniz bu arada lazerle de kuşları oynatıyorum bakın karşıya tutayım kesin giden olacaktır özellikle bakın şu teldeki beyaz bakın mavi gitti o da gitti bakın yukarıya götürdüm yukarıya atlayacaktır büyük ihtimalle mavi bunlar bunu çok seviyor yerdekiler de bu arada oynuyor arkadaşlar Bakın kovalıyor görüyor ayağına geldiği zaman da hopluyor zıplıyor bir şey olacak diye. Resesif yavrularını göstereyim. Arkadaki bir önce kuluçkadan kendimi ayırdığım yavru. Yanındaki sarı da bu kuluçkanın yavrusu. E, yem kırmayı en geç öğrenen yavru buydu. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar kalıp kafa ciddi anlamda on numara oldu. Kendini toparladı artık. Kendini kurtardı. E, burada da kendi e, kardeşi var. Bakın görüyorsunuz orada. Bir de beyazı var bunun. Beyaz da yemlikte. Beyaz da bayağı kalıplı. Ama bu çok çok güzelleşti. Şöyle göstereyim. Bu babasının kopyası zaten babasını birazdan göstereceğim. Evet, şöyle gelelim, laili ringimizi gösterelim. Bakın laili ringimiz bu. Şimdi şöyle ışığı açayım. Kanadındaki desenler net gözükmesini istiyorum. Bu çok korkak arkadaşlar. Gözleri kıpkırmızı. Bakın sap sarı, kendisi de kanatlarında kahverengi desenler. Bu açıdan güzel gözüküyor. Derken kafesi odaklamamız ayrı bir güzel oldu tabii ki. Şöyle göstereyim. Elgeç %100 Lysing dişimizde DF lütün arkadaşlar. DF'nin anlamı hayvan lütün ama kırmızı göz değil yani siyah göz anlamında. Kaç tane yumurtamız var? Beraber sayalım. Kapağı şöyle çıkartayım. Şöyle de koyayım. Bu çok nasıl diyeyim arkadaşlar? Aslında evcil değil ama İnsancıl öyle söyleyeyim. Normalde kafeslerinize gelmez. Kaç yumurtamız var? 3 7 tane yumurtamız var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir yumurtasını da ben aldım Bunları çatlatmışlardı. Bakalım önemli takımı Bakın bu boş. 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 Bakın bu dolu. Bu da boş. Doluyu sizlere şöyle göstereyim. Şöyle odaklayalım arkadaşlar. Odaklayalım. Bunu da aşağıya Bakalım bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bu içinde kırmızılık gözüküyor. Bakın bunlar ampul gibi parlıyor arkadaşlar. Sap sarı. Daha fazla tedirgin etmeyelim. Bir tanesini doldurmuş bilmişler. Sağ olsunlar. Erkeğimizin gayet normal arkadaşlar. İlk kuluçka sarı. İlk kuluçka da açık söyleyeyim ben hiç yavru veren beklenen kuşlardan. Öyle bir beklentiye girmem. çünkü hayvanlar cemiyi bu işi bilmiyor. Bu işi öğrenmesi lazım. Hatta ikinci kuluçka da yine aynı şekilde çok yavru bekleyen maksimum e, yarı yarıya doluluk beklerim arkadaşlar. O yüzden e, beklentim düşüktü. Açık söyleyeyim. Bir tane gayet güzel hiç de işte verebileceği mutasyonu hangi yavru veriyor onları görmüş oluruz bu kuluçka. Onu denemiş oluruz. E, tam farklı yavrular yaya çıkabilir ama e, sarı kesin çıkacaktır. DF kesin çıkacaktır. Ama kırmızı göz çıkıp çıkmaması bizim için önemli. Çıkarsa çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi krala gelelim. Bunlar iki tane yumurta yaptılar demiştim. Üçüncü henüz yapmadılar. Normalde üçüncü dün gelmesi lazımdı. O yüzden bu dişiyi takibi aldım arkadaşlar. Niye takibi aldım onu da söyleyeyim sizlere. Bakalım gelmiş mi? Gelmiş. Takibe aldım dememin sebebi bu arada iki yumurta yüzde yüz dolu. Takibe aldım dememin sebebi arkadaşlar dişi değer yumurta sıkışması varsa e, kesinlikle bir el atmam lazımdı. El atmazsam ne olur ne gibi sıkıntılar yaşarız onları da söyleyeyim sizlere. El atmazsak eğer yani arkadaşlar hayvan yumurtayı çıkartamaz ve yumurta içinde kırılıp yumurta felci geçirip ölme ihtimali çok çok yüksek. Genelde de bu şekilde sonuçlanıyor. E, yumurtayı almanın farklı yöntemleri var. E, ben kendi yöntemimle alıyorum arkadaşlar genelde kaç saniye diyeyim maksimum 30 saniyede falan yumurtayı çıkartmış oluyorum işleme başladıktan sonra bazı kuşların e, zarı dönüyor mesela zar döndüğü zaman birazcık uğraşıyor da bir buçuk dakika falan sürüyor ama %3 çıkartıyoruz yani yumurta içinde bırakmıyorum e, bazılarında da yumurta çok çok büyük oluyor onlarda da ne yapıyoruz arkadaşlar yumurta e, çıkartmaya çalışınca bazı hayvanlar güçsüz kalıp dayanamayıp ölebiliyor. O zaman da ne yapıyoruz? Yumurta çok fazlaysa, fazla büyük saatinden büyükse o zaman da yumurta içinde kırıp o şekilde çıkartıyoruz. Hani bu şekilde çıkarttığımızda çok kuş oldu. Onu da söyleyeyim. Bu problemde yaşamadık Allah şükür. Bakın şov yavrularımız ilk tüylerine giriyor. Tüyden önce bakın arkadaki mesela şov yavru. Tüyden önce bir şeye benzemiyor diye yazan arkadaşlarımız vardı. Öyle şov yavrum oluyor diye. Hayvan bakın tüye Daha ilk tüyü de kendine yavaş yavaş başladı. Bu arada tüye daha yeni girdi. Bu gri daha tüye girmedi arkadaşlar. Onun haricinde buradaki daha yavaş yavaş tüye giriyor. Bakın bu da şu mesela bunun iğnelerine devam ediyorum bu arada. Bunlar da elime gelmek istiyorlar. Elime gelecekler herhalde. Neyse birazdan geleceğim size bakacağım ben. Salma kafesi çok seviyorum arkadaşlar. Ama e, beni çok yıpratıyorlar. Pislikleri bu ara çok fazla oluyor da gayet normal. Ha, e, çok fazla hayvan var. Haddinden fazla hayvan var arkadaşlar. Hani böyle olduğu durumlarda Az bir şey kanat çıksalar bile direkt bakın videonun önce sürmüştüm. Gördüğünüz gibi direkt dökülüyor yani. Bir de bu ara çok çok normal hayvanlar tüy döküyorlar. Olması gayet normal. Bunun gözünün etrafına bir şey olmuş bu arada. İnşallah göz özü değilsindir. Ama ciddi bir şey gözükmüyor. Göz özü de olsa tedavisini yapar. Bir günde iyileştiririz arkadaşlar. Şu anlık bir problem gözükmüyor. Benim ee, mutasyon olarak en sevdiğim kuşlardan biri de budur. E, buna ayrı bir sempatim var. Göze çok hitap ediyor arkadaşlar. Resesifler normalde geçtiğimiz sezonlarda elimde hiç barındırmamıştım ama e, bu hayvan tekrardan resesif sevgimi kabarttı diyebilirim. Ciddi anlamda çok güzel bir kuş. Maşallahınızı alırız. E, sonların Şovların ve sanki bir gelişim sıkıntısı var gibi gördüm. Gel. Bunu az beslemişler. Bunu başka bir yuvaya kaydırmamız lazım. Yuvayı temizleyebiliriz. Yuvayı temizledikten sonra da belki ilgisi artabilir. Gayet güzel. Gene gri şovlar geliyor. Senin cinsiyetinde senin dişi. Gri şov dişi geliyor. Bir tane annesinden alsam çok güzel olacak. Annesinin mutasyonu çünkü çok çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu ne? Bu da gri. Bu da gri. Spangle ve kanatlarında kahverengi desen var. Gayet güzel. Çok güzel. Maşallahımızı alabiliriz. Kısa kısa şöyle yuvaları gösterelim. Daha sonrasında da videomuza veda edelim arkadaşlar. Yavaştan kapatalım. Bu arada e, Açtığımız Instagram adresini hala takip etmiyorsanız adreslerini daha doğrusu takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir hesabımızda görmüş olduğunuz gibi bu kuşlarımızın fotoğraf ve videolarını paylaşıyorum. Reels videolarını veya normal bazen bilgi içerikli videolar da paylaşıyorum. E, diğer hesabımızda da Aytan Pet hesabımızda da arkadaşlar e, ürün satışı yaptığımız ürünlerin paylaşımlarını yapıyorum. işte, atıyorum Combi e, var işte ne işe yarıyor, hangi zamanlarda, ne amaçla kullanılıyor veya Farklı yöntemlerde de kullanılıyor. Mesela kür için kullanılıyor veya tedavi için. Hani bunlardan e, bilgi şekli paylaşımlar yapıyorum. Veya kızıştırmak için vermeniz gereken takviyeleri yazıyorum. Genelde onları paylaşıyoruz. Bu arada resesifler ciddi anlamda bayağı bir kanıtlanmış. Bakın beyazı görüyorsunuz. Bu hayvan daha yavru. Ama e, kursaktan zaten kendini belli ediyor. Hayvan bayağı bir e, karnını doyurmuş. Rese normalde bakın babasının rengi bu. Bu babasının aynısı olacak arkadaşlar. Bir bir kopyası olur. Farklı olmaz çünkü ben babasını aldığım zaman geçen sene, geçen yaz daha doğrusu bunun aynısıydı. Zaten fotoğrafları da önceki Instagram adresimizde duruyorlar. Duruyordu. Az çok hatırlarsınız. diğer dişimiz de burada. Bu, bu çok farklı oldu. Buna ayrı bir sempati duydum çünkü resesiflerden ilk defa böyle yavru aldım. Bundan çok aldım ama e, bu mutasyonlar bir tane aldım sadece. Onu da e, göndereceğiz Allah nasip ederse. Yeri hazır. E, onun haricinde şu an gösterebileceğim çok bir şey yok. Aşağıda sarıyız şov yavrumuzu çok beğenen arkadaşımız olmuş. Bakın o da yemliğin üstünde. Bu arada salmadaki e, duvar kağıdını yemeye başlamışlar. Gayet güzel. Duvar kağıdının yemesine hiç dokunmuyorum arkadaşlar çok fazla kurtarmaya çalıştım ama kurtaramadım maalesef ne olacak böyle yedikten sonra ee, yazın haziran ayında kuşlarımızı taşıyacağız taşıdığımız zaman bu salmayı komple beyaza boyayacağım ee, ona göre on, onu yüzünden daha doğrusu şu anlık duvar kağıtlarını ellemiyorum gerek yok çünkü ben ne kadar e, düzeltmeye toplamaya çalışsam da bunlar e, her türlü mahvediyorlar bakın şov dişilerimizi de göstereyim sizlere arkadaşlar birisi bu bakın önde mavi birisi arkadaki mor Gördüğünüz gibi arkadaşlar koltuklar gayet güzel. Şurada var bir tane kırık çavur bu arada. Kralın sorunu diyeyim arkadaşlar. Hayvan onun e, kanını taşıdığını ciddi anlamda belli ediyor. Kırıklar da çok fazla var. Bakın karşıdaki beyazlar mesela, onlar da on numara kuşlar. E, nerede o bir tane daha vardı? Sarı yüzümüz var arkadaşlar. Bu hayvanlar kendilerine yaklaşık e, kaç aylık kendiyim ben sizlere? 5-6 ay 5-6 ay sonra, sonra ancak belli edecekler çünkü. Son tümlerine o zaman gelecekler arkadaşlar. O zamana kadar gelişmeme devam edeceğim. Sesimi de bastırıyor hayvanlar artık. Çoğaldıkları için arkadaşlar. Çok fazla anlamayabilirsiniz beni. Kusuruma bakmayın. Ben bağıra bağıra konuştuğuma halde bazen videoda anlaşılmıyor ama ekstra da yapabileceğim bir şey yok. Kusuruma bakmayın şimdiden. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.